Arkadaşlar merhabalar. Ee, Tarih ve Sosyal Bilgiler Öğretmeni Seda Hoca ben. Ee, bugün sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük e, dersimizle karşınızdayım. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük e, dersinden dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci üniteler ile alakalı çıkmış sorular çözeceğiz bugün. Çıkmış sorularımızla başlıyoruz dersimize. Birinci sorumuza başlayalım. Atatürkçü düşüncede milli dış politikanın ilkelerinden bazıları şunlardır. Milli sınırlarımız içinde kalmak, gerçekleştiremeyeceğimiz emeller peşinde koşmamak, uluslararası ilişkilerde eşitliğe dayanan karşılıklı dostluklar ve ittifaklar kurmak, dış politikada bilim ve teknolojiyi yol gösterici olarak kullanmak. Verilen ilkelere göre Atatürk'ün dış politika anlayışı hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar tek tek bakalım ve eşleştirmeye çalışalım. Milli sınırlarımız içerisinde kalmak, gerçekleştiremeyeceğimiz emeller peşinde koşmamak. Bu gerçekçilik ile alakalı. Gerçekçidir diyorum. Uluslararası ilişkilerde eşitliğe dayanan karşılıklı dostluklar ve ittifaklar kurmak, barışçıdır diyorum. Dış politikada bilim ve teknolojiyi yol gösterici olarak kullanmak. Akılcılık, bilimsellik, akılcılığı koyabiliriz. Ne kaldı arkadaşlar? Yayılmacıdır. Yayılmacıları eşleştiremiyorum. O yüzden doğru cevap seçeneğim Bursa yayılmacıdır seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz. Türkiye Lozan'da imzalanan Boğazlar Sözleşmesi'nin değişmesini sağlamak için Milletler Cemiyeti'ne başvurmuştur. Takip edilen bu yol Atatürk'ün dış politikada belirlediği bağımsızlık, barışçılık, hukuka bağlılık, milli güce dayanma ilkelerinden hangilerinin uygulandığını gösterir. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Milletler Cemiyeti dünya barışını sağlayabilmek amaçlı kurulmuş bir cemiyettir. Barışçılığı alabilirim. Ee, yine aynı şekilde hukuka bağlı kalaraktan Türkiye bunu ne yapacaktır? Gerçekleştirecektir. Ondan dolayı sorumuzun doğru seçeneği barışçılık ve hukuka bağlılık olacaktır. Yani C seçeneği olacaktır. Bir diğer sorumuz. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin bir. Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması, komisyonun görev ve yetkilerinin Türkiye'ye bırakılması. iki.
Türkiye'nin boğazlarda istediği kadar asker bulundurması. üç. Türkiye savaşa girerse boğazları istediği gibi açıp kapatabilmesi. Maddelerinden hangileri boğazlar üzerindeki egemenliğin tamamının Türklere geçtiğinin kanıtıdır? Sevgili arkadaşlar, Lozan Barış Antlaşması'nın Boğazlar maddesi şu şekildeydi. Boğazlar başkanı Türk olan uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecekti. Ve uluslararası komisyonun varlığı Türklerin boğazlar üzerindeki egemenliğini ne yapacaktır? Kısıtlayacaktır. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile birlikte boğazlar üzerindeki komisyon kaldırılacaktır ve boğazlardaki egemenlik tam anlamıyla Türklere geçecektir. Bundan dolayı sorumuzun doğru seçeneği bir, iki ve üç şıkkı, üç seçeneği olacaktır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı Denizli olacaktır. Yani bütün bu seçenekleri ben alırsam boğazlar üzerindeki egemenliğin tamamı kime geçecektir? Türklere geçecektir. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Türk dış politikası Lozan Barış Antlaşması'nı temel alarak Mustafa Kemal'in aşağıda çerçevesini çizdiği şekilde oluşturulmuştur. Milli sınırlarımız içinde her şeyden önce kendi kuvvetimize dayanıp varlığımızı koruyarak millet ve memleketin gerçek mutluluğu ve kalkınmasına çalışmak, rastgele bitmeyen emeller peşinde milleti uğraştırmamak, zarara uğratmamak, medeni dünyadan medeni ve insanca muameleyi ve karşılıklı dostluğu beklemektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün yön verdiği Türk dış politikasının temel ilkelerinden biri olamaz? Arkadaşlar, Türk dış politikası öncelikle barışçı olacaktır. Yurtta barış, dünyada barış dedik. Gerçekçi olacaktır. E, akıl ve bilime göre hayal, e, işte hareket edecektir. Milli güce dayanacaktır. Fakat Türk dış politikasında mandacılık yoktur. Manda artı himaye kesinlikle söz konusu değildir sevgili arkadaşlar. Beşinci sorumuzla devam edelim. Türkiye bin dokuz yüz otuz ikide Milletler Cemiyeti'ne üye olmuş, bin dokuz yüz otuz dörtte Balkan Antantı'na katılmış, bin dokuz yüz otuz yedide Sadabat Paktı'nı imzalamıştır. Buna göre dış politikada Türkiye, Atatürk'ün aşağıdaki özdeyişlerden hangilerine uygun hareket etmiştir? Ya istiklal ya ölüm değildir.
Yurtta barış, dünyada barış. Türk, övün, çalış, güven. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Şunu unutmayalım. Mustafa Kemal Atatürk ilk olarak dış politikada yurtta barış, dünyada barış sözüne göre hareket etmek istemiştir. Ee, daima dış politikada barışçıl olacağız. Bir devlet ile sorunlarımız, sıkıntılarımız olduğu zaman önce barışçıl yollarla diplomasi yaparak sıkıntılarımızı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Altıncı soruya geçiyorum. Ölümüne neden olan siroz hastalığı yüzünden Atatürk'ün karaciğerinde büyüme ve sertleşme vardı. Tedavisi için dinlenmesi ve perhis yapması gerekirken devlet işleriyle ilgilenmeye devam etti. Hatay'ın bağımsızlığı için her türlü girişimde bulunabileceğini göstermek için Atatürk, Adana ve Mersin'e bin dokuz yüz otuz sekizin Mayıs ayında yorucu bir gezi yaptı. Ankara'ya döndükten sonra hastalığı iyice ilerledi. Atatürk'ün hastalığına rağmen Hatay'ı kazanmak için bu kadar çaba göstermesi, inkılapçı, kararlı, vatansever kişilik özelliklerinden hangilerine sahip olduğunu gösterir? Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk hastalığına rağmen bir gün bile durmamıştır. Hatay'ı ana vatana katabilmek için çok uğraşlar, çok çalışmalar verecektir. Hatay'ı alabilmek için Mustafa Kemal Atatürk bir. Kararlı olmuştur. iki. Bu durum Atatürk'ün vatansever bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Bundan dolayı sorumuzun doğru seçeneği B şıkkı iki ve üç seçeneği olacaktır. Bir diğer sorumuz. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurulmasıyla dünyada demokratik yönetimler güç kazanmaya başladı. Bu teşkilatın üyesi olarak ülkemizde de demokratikleşme çabaları hız kazandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti olduğu bu ortamda Nuri Demirağ tarafından Milli Kalkınma Partisi adıyla yeni bir siyasi parti kuruldu. Bu partiyi Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılan milletvekillerinin kurduğu Demokrat Parti izledi. bin dokuz yüz kırk altıda yapılan genel seçimler sonucunda ilk kez birden fazla parti meclise girdi. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sevgili arkadaşlar, verilen paragrafta çok partili hayata geçildiğini görüyoruz. Demokratikleşme yolunda önemli bir adım atılmıştır. Bunu da görüyoruz. Milli Kalkınma Partisi'nin iktidar olması hakkında bana herhangi bir bilgi vermemiş.
Mecliste farklı görüş ve düşünceler temsil edilme imkanı bulmuştur. Bu da neyle gerçekleşecektir? Muhalefet partisi ile gerçekleşecektir. Ondan dolayı sorumuzun doğru seçeneği C şıkkı olan Milli Kalkınma Partisi iktidar olmuş seçeneğidir. Milli Kalkınma Partisi'nin iktidar olması ile alakalı paragrafta herhangi bir bilgiye rastlamamaktayız.